Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay yani Challenge Man. Bugün sizlerle birlikte nasıl Nita ile daha iyi oynanır hakkında video çekeceğim. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Ve arkadaşlar bu arada kulübümüz beta 312.872 kupa. Zaten geçen videoda da bahsetmiştim. Bu videoyu hemen çektiğim videodan sonra çekiyorum arka arkaya. Üyeler 48 kişi. Kulübümüz çok büyüdü. Çok teşekkürler. Kulüp etiketi G2G 8 VLVP. Gereken kupa sadece 1000 kupa ve üstü herkes katılabilir. Adı Beta Challenge Man resmi YouTube kulübüdür. Herkes katılsın, kulübümüzü en iyi yerlere taşıyalım dedim arkadaşlar. İleride kulüp arası, kulübün kendi içinde çok güzel çekilişler olacak. Çok güzel maçlar olacak. Nita ile nasıl oynayacağız? Hatırlıyorsanız bu kostümü de birlikte sizinle bir videoda almıştım. Videoda kaybetmiştim ve ceza olarak da kostümü almıştım. Geçen videoda işte büyük kutuyu almıştım. Hemen arkasından bu videoyu çekiyorum tekrardan söylediğim gibi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 1000 abone olduğum zaman çok güzel bir çekiliş gerçekleşecek. Gördüğünüz gibi buradaki Devrim abi hesabını, burada Devrim abi olan hesabı, işte Spike'ı, Crow'u, Gale'ı, Nani'si, Sandy'si olan bu ve çoğu karakteri fullenmiş olan işte Rico gibi, Spike gibi, işte Shelly gibi, Poco gibi, Nita gibi bir sürü karakteri fullenmiş olan Devrim abi hesabını Kuzey'de yazmış, video çekiyorum demiştim. Kuzey Gamer isimli bir takipçim, Kuzey'e buradan selam olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar demiş. Arkadaşlar Kuzey'in de dediği gibi like atın, abone olun. İşte Berkay hesabını da aynı şekilde çekilişle hediye ediyoruz. İşte geçen videoda çıkardığımız Bo. 324.946 kişiyiz arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden Nita ile nasıl oynanacağına geçeyim hemen. Evet arkadaşlar, şu anda eğitim mağarasına geldik. Nita ile nasıl oynanacağını anlatacağım. Gördüğünüz gibi Nita 5200 canlı. Tabi bunun canı seviye atladıkça veya az seviyede oldukça değişebiliyor. Nita'nın menzili çok uzun bir menzil değil. Yani buradan bir işte Piper vurabiliyorken veya aynı şekilde Rico vurabiliyorken Nita vuramıyor. Nita yakından vuruyor. Ne kadar yaklaştıkça aynı seviyede vurmaya devam ediyor. Yani buradan da 1040, buradan da 1040, dibinden de 1040 şeklinde vuruyor. Ayısını atmak için. Ayısını asla, mesela önümüzdeki karakterimiz işte büyük, işte boss olsun. Bu büyük karakter robotumuz olsun. Robotu atmak istiyorsanız arkadaşlar asla gelip de buraya doğru atmayın. Ayı oraya, işte ayı gidene kadar gidiyor, gidiyor, gidiyor. Oraya gidene kadar ayımız ölmüş olacak. Yani size örnek olarak şöyle göstereyim. Ne bahsetmek istediğimi. Şimdi ayımız en fazla bu kadar ileri gidiyor. Ben eğer bunu buraya atarsam hemen önüne gidecek ve bana ateş eden kişi zarar görecek. Ama ben eğer ayımı hemen olduğum yere bırakırsam ayı gidene kadar 500, 500, 500 hasar görerek gitmiş olacak. Şimdi Size dediğim gibi ayıcım çok teşekkürler. Sen değiştireceğiz. Ayımızı arkadaşlar gördüğünüz gibi orada oraya gidene kadar ayımızın canı çok düşmüştü. Ama şimdi burada ayının dibine atıyorum. Ayı gider gitmez hemen ateş etmeye başlıyor. Hemen öldürmeye başlıyor gördüğünüz gibi. Hemen. Hiç durmadan ateş etmeye başlıyor. Aynı şekilde ayımızı atarken şuna dikkat ediyoruz. Ayımızı atar atmaz aksesuarı için hemen aksesuara basarsak aksesuarı boşa gidecektir. Yani gördüğünüz gibi aksesuarı hiçbir işe yaramadı ne yazık ki. Çünkü aksesuar boşa gitti. Ama biz burada ayımızı yakın olduğu zaman, düşmana ayımız yakın olduğu zaman ya da işte şu an benim pandam ama yakın olduğu zaman işte çıksın bir şuradaki karakter. Ve aynı şekilde aksesuarını kullanırken de rakibimizin dibine atarsak ve aksesuarı dibindeyken basarsak bakın o rakibimiz dolmuş oluyor. Ben zaten bunu oyun içi videolarında da çok güzel göstereceğim. Nita ile yakından vuruyoruz çünkü uzaktan ateş edemeyiz. Nita vurduğumuz şeylerin içinden geçiyor. Yani robotlara arka arkaya vurabiliyor gördüğünüz gibi. Bakın. Tüm robotlara ateş etti gördüğünüz gibi. Hepsini de öldürdü. Çok iyi bir şekilde. Asla işte şey gibi ateş ettikten sonra rakibin içinden geçmeme oluyor olmuyor. Aynı Tara gibi bu da rakibin içinden geçebiliyor. Evet, şuraya şunu atalım. Azıcık sen de onu öldüre dur. Bizim pandamız. Yakından ateş ediyoruz. Tekrardan Shelly videosunda dediğim gibi yük toplamaya çalışalım. Ayımız kendi kendine söndü her neyse. Ayımızı attıktan sonra aksesuarını kullanırken ayımızın yakınındayken atalım ki rakibimiz hareket edemesin. Şimdi Nita ile bir çift hesaplaşmaya gireyim. Arkasından da savaş topuna girerim. Güzel maçlar çıkarız diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan da söylediğim gibi 1000 abone olduğum zaman mükemmel bir çekiliş gelecek. Tek yapmanız gereken abone olmak. Yani 20.000 kupası olan hesabı bu devirde gerçekten çok az kişi hediye ediyor. Yani 20.000 tane ya Brock. 20.000 kupası var. Bir sürü efsanesi var. Yani mükemmel eğlenceli bir dakika. Şöyle siz ikiniz birlikteyken yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Olsun. Siz şöyle bir vurur muyum? Bakayım şöyle bir öldün. Bakın arkadaşlar size dediğim gösteremedim ama tamam, bu da öldü. Her neyse. Şöyle El Primo'yu donduralım. El Primo oh oh oh. Bakın gördüğünüz gibi size dediğim olay bu. Nasıl dondurdum gördün? Ateş etme, ateş etme, ateş etme. Ah ah. Gelme, gelme Max, Max gelme. Ne garip insansınız. Abi gelme diyorum işte. Gelme, öleceksin. Gelme. Al. <laughs> Bakalım onu alır mıyız ya?
Bakalım şimdi. Gale öldü. Ben tekrardan video içinde çekilişten bahsedeceğim. Yani bir sürü efsanevisi olan bir hesabı. Aha. Hop hop hop, öldür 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 öldür. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl kazandık. Tak. Bu kadar kolaydı yani. Nita ile düzgün oynarsınız, gerçekten sizin olacak. Tekrardan da video içinde size bunu işte Nita ile nasıl oynanacağından bahsedeceğim. Aynı şekilde Nita ile nasıl düzgün oynanır ve çekiliş detaylarını bahsedeceğim. Bakalım takım arkadaşım gelecek mi? Gelmedi arkadaşlar takım arkadaşım. Şimdi hemen basalım. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi kim olacak yanımdaki şey. Evet. Sandy oldu. Sandy galiba. Evet, Sandy. Adı da Abdullah'mış. İzliyorsan selam. Bakın, kutu kırmak istiyorsanız, daha fazla kutu kırmak istiyorsanız. Bakın ben kutulara böyle de vurabilirdim. Bir dakika, gösteremem şu an. Çünkü şöyle bir şunu bir onu alsaydım bak. Onu bana vermedin, öldün. Gördün mü? Bir dakika, çok dikkatli olmamız gerek. Tamam, çok iyi. Bir internet kastı gibi. Beni izleyen bir kişi var ayrıca. O da çok iyi olmuş. Bakalım. Şimdi bana ateş etmeye çalışacaklar. Menzilim kısa ama bana doğru gelirlerse gerçekten çok kötü olur. Bakalım bir dakika. Burada düzgün oynamak gerekiyor. Mortis videosundaki gibi oynayacağız. Bakın şimdi size dediğim atacaktım. Tamam, öldürelim bari. Sandy onu alır tahminimce. Aynen aldı. Sen de at oraya. İşte bu. Çok iyi. Evet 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 evet. Çok güzel bir şekilde de öldürdük orayı. Çok iyiydi. 10 tane yükümüz oldu. Bakın size dediğim gibi yükleri öyle toplarsınız. Gerçekten çok iyi olacak. Kalan takım sayısı 3. Ya bir dakika. Shelly, sen niye onu ateş ediyorsun? Bak sen de öldün. Al. Bak ateş edemedin. Hayır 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 hayır. Çok iyi be. Ayım ölecektir büyük ihtimal ama Dynamike buradaki şu an tek tehlikeli rakip ama bakalım. Şöyle bir vursak. Şöyle 1, 2 ve 3. Çok güzel oynadık gerçekten. Hemen 3. maçımıza geçelim. Tekrardan da size Nita ile nasıl oynanacağını anlatacağım. Ve bu arada çekilişten hemen bahsedeyim. Çekilişe katılmak için arkadaşlar bir abone olacağız. Tekrardan dediğim gibi yorumlara yazın. İşte katılıyorum, like attım, katılıyorum, inşallah bana çıkar tarzında yazın. Ne kadar yorum atarsanız istediğiniz kadar yorum atabilirsiniz.
Hemen size şurada göstereyim. Ya sen şunları alırsın. Ben hemen şunu alıp size göstereceğim arkadaşlar Nita ile nasıl kutu kırılacağını. İşte yorumlarda demişsiniz Nita ile video gelsin, Nita ile nasıl oynanır videosu. Bakın Nita ile böyle oynanır. Böyle vuracak. Böyle vuracaksınız. Kutunun arkasında Nani var gördüğünüz gibi. Ota spam yapmamaya özen gösterin. Ben bir tane alabildim ama sıkıntı değil. Videoda bir şey olmaz. Şöyle öldün. Sen de öldün. Yalnız El Primo gelme lütfen ya. Heh, tamam. Ölmeyelim de oyunu nasıl oynanır göstereyim. Şimdi Nani. Şurada bir Gale var. Gale mi o ya? Aynen Gale. Hop. Ayıyı da yanlış attım da arkadaşlar, siz ayıyı böyle atmazsınız. Hop hop Mr. P, Mr. P öldün mü? Ölmedi vallahi. Vallahi. Tamam. Olsun. 6 tane yükümüz var tekrardan size dediğim gibi. Bakın yükleri taktiksel olarak rakibimizin arkasına... Ne yapıyorsun sen ya? Al. Hayır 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 hayır. Tik, tik. Gelmez gelmez gelmez. Çok iyi be. Çok iyi be. Gerçekten çok iyi oynadık. Mortis onu kovalıyor. Ben ikisini aynı anda şöyle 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 bayağı iyi oynadık. Bakın gördünüz mü? Mortis bana saldırıyordu. Ben Mortis'i durdurmak için aksesuarıma... Oo, ayıma bak. Yani daha doğrusu panda ama iyi oynadık. Bakın size dediğim gibi 15 tane yükümüz var. Çok iyi bir şekilde. Ha, Mortis be. Mortis güzel öldürdüm seni. Hoppa. Çok iyi. Kazanacağımız zaten belliydi. İşte her ya videonun içinde video çekerken işte şey oluyor. Nasıl desem. O heyecanla çekilişe katılmayı, tam çekilişten bahsedemiyorum ama 1000 abone olduğumuzda çekiliş çıkacak yani. Bakın. <laughs> Tekrardan çekilişi böldüm ama Nita'yla nasıl kutu kırılır göstereyim. Buradan gelirsiniz. Bakın gördünüz mü? İki kutuya da ateş ederim. Aynı bu şekilde. Böyle. İki kutuya da Nita ile böyle vurulur. Gördüğünüz gibi. Evet. Ayrıca çekiliş iki tane hesabımız var. 1000 abone olduğumuzda o iki hesap da size hediye olarak gelecek. Kulübümüze de katılın. Zaten videonun şeyini söylerim. Rico mesela uzaktan ateş ettiği için benim açımdan daha tehlikeli bu haritada. Çünkü haritanın açık alanları var. Rico beni alacak mı? Ben onu alırım da. Şu an onu almaya gerek var mı? Evet. Tehlike oluşturdu. Go. Abdullah adlı oyuncu da ben ölmeden umarım beni kurtarır. Heh, tamam. Çok iyi. Nani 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 bırak. Çok iyi. Çok iyi. Azıcık dönelim bari.
Hop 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 öldün. Çok güzel. Ve şurada bir Piper var. Selam Piper. Bakın tekrardan 6 saniyemiz oldu. Taktiksel oynadığımız zaman orada bir Bo var. Tekrardan neler dönüyor orada? Ne dönüyor orada? Ha, bir şey dönmüyormuş. <laughs> Her neyse. O Bo bak. Geçen bir şey döndürüyordunuz orada. Hemen gördük. Bir dakika. Frank mi Bo mu? Bo'yu öldürelim. Ben Bo'yu öldürdüm. Ben Frank'ı öldürdüm. Frank bana ateş etmek için bir kere durduğu zaman zaten gördüğünüz gibi böyle. Şöyle bir, şöyle iki. Aa, daldım. Oyuna şey de almışım ya. Ayımı gösterirken daldım da bakalım Abdullah alabilir mi? Alabilir gibi tahminimce. Çok iyi. At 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 oraya. Ölme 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 ölme. Doğdum. Çok güzel. Hadi hadi oğlum. Bu videoyu alacağız. Bu maçı alacağız yani. Ölme ölme ölme. Alamadık ya. Benim hatam yüzünden ilk başta size göstermek için ayımı takip ettirttim kendime. O sırada da işte böyle oldum. Her neyse sıkıntı değil. Bakalım şimdiki rakibim kimmiş? Ay, şimdiki takım arkadaşım kimmiş? O Frank geldi. Güzel. Bakın ben size burada Frank de aynı şekilde kutulara aynı o hizada vuruyor benim size anlattığım gibi. Bakın böyle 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 kutuyu hızlıca aldık. Tahminimce 4 tane enerjiyle başlarız. Frank aşağıya almadı. Canı sağ olsun. Abi ben kutuları kırarken bu maç kesinlikle size söyleyeceğim o çekiliş hakkındaki detayları. Frank onu öldürdü. Çok iyi. Çekilişte özellikle 2 tane hesap olacak. Yani her videoda bahsediyorum çünkü mükemmel hesaplar. Yani benim bile hesabım şu an 3 tane efsanevisi yok yani. Ama tabii ki de çekilişle vermem size daha önemli. Çünkü takipçilerim, yani beni izleyenler gerçekten çok değerli. Çok teşekkürler bu arada. Bakalım. Kulüp, evet. Ortalığı dağıttın ya. Çok iyi. Bakalım şimdi. Burada yok. Evet, arkadaşlar gerçekten beni izleyenler çok değerli kişiler. Çok teşekkürler size bu arada. Yani bu yüzden de siz hak ediyorsunuz. Size çıksa gerçekten çok sevinirim. Çünkü mesela ben oynayabilirim ama biri ister belki 20.000 kupası olsun bir hesabının arkadaşlarıyla konuşurken filan. Hop, çok güzel. Kazandık. İşte 20.000 kupası olsun ister aynı şekilde. Bu maçı da kazandık, güzel. Çok iyiydi. Çıkış dedi. Bakalım 28 kupa kasmışız. Bunlar istek atmış. Her neyse. Sonra bunlarla da maçları yaparız. Kırmamak için onları. Bu arada umarım çekilişe katılıyorsunuzdur yani. Zaten çekilişe katılmak öyle paralı da değil, bir şey de değil. Abone oluyorsunuz. Abone olursanız şansınız artıyor. Bakın Tara'nın da böyle geniş vuruyor. Tara ile oynama videosunda da buna bahsedeceğim. Aynı şekilde işte burada da göstereyim size. Şöyle 1, 2, Yaklaşma, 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 yaklaşma. İşte Tara ile oynama videosunda Tara ile nasıl oynanacağını göstereceğim. Tara onu alırsın, Tara onu alırsın, Tara hadi. İşte bu be. Çok iyi. Arkadaşlar umarım çekiliş isteyen birine çıkar. Çünkü çekiliş çok büyük bir çekiliş. Yani bir sürü aynı zamanda öyle küçük küçük çekiliş toplamda 5 kişiye çıkacak. İlk çıkan kişiye hesaplar, yani ilk iki kişiye hesaplar, geri kalan kişilere de o geri uçtu. Geri kalan kişilere de o çok iyi be. Bir dakika yalnız, bir dakika orada ya ayımı size göstereceğim gibi atamadım arkadaşlar, kusura bakmayın. Kim? Of çok iyi, bu kadar be. Gerçekten çok iyi. Evet, ayımla gidiyoruz. Evet, Burak'a bakalım. Ultisini yanlış mı kullandı? Güzel kullandı aslında. Ben de durdum orada, onları izliyorum ve çok iyiydi. Hemen hemen bir savaş topuna girelim son olarak. Tabii savaş topunda daha rahat oynarım ve size nasıl işte nelerden bahsederim. Nita ile savaş topunda neler yapacağım. Savaş topunda karşımızda 3 tane kişi var gördüğünüz gibi. Ayısını o 3 kişinin oldu. Mesela ayısını atabilirsem gerçekten çok iyi olur burada ayısını kullanabilirsem. Şöyle bir atalım şunu, öldürelim. Öldür öldür. Tamam, öldü o. Çok güzel. Gol atabilirsin bence sen. Bakalım soldan gitsen ne olur, sağdan gitsen de attı. Vallahi attı. Güzel oynadı. Şimdi bakın. Bakın size dediğim olay şu. Şuraya şöyle ayısını attım. Tabii kullanamadım ama ayısı ona 500 500 öyle öyle vurur yani. Bakın gördüğünüz gibi. Ayısı ateş etmeye devam ediyor. Yalnız ben onu tutarım. Şöyle çok iyi. Sen ona pas atmadan ben şunu da alayım. Çok iyi. Ver topu uzaklaştıralım. Bakalım şimdi kazanacak mıyız? Videonun sonunda da arkadaşlar işte size tekrardan dediğim gibi çekilişin detaylarından çok kısa bir şekilde bahsederim. Yalnız bir yapamadım. Yapacağım o anlattığım olayı. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar Nita'nın ayısı şöyle atılır. Ayıyı şöyle atarsın. Sonra ayıyı dondurursun. Bakın öldürdüm. Hoppa tuttuk. Hop onu da öldürdük. Öldü mü? Öldü. Ayısı ayısı ayı. Hadi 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 öldür. Tam o da öldü. Ayımız bayağı iyi iş yaptı yani. Pandamız. Kostümlü olduğu için. Abi bu videoda güzel like atın. Abone olun. Gerçekten yorumlarınız, abone olmanız. Şöyle uzaklaştırmamız gerekiyordu. Yorumlarınız, abone olmanız gerçekten çok değerli benim için. Çünkü başka insanlara da bizi fark ediyor sizin sayenizde.
Ve çekiliş de 1000 abonede gerçekleşecek. Çekiliş için de mesela başka hesaplarınız varsa da aynı şekilde arkadaşlarınıza önerin. Bu mükemmel bir çekiliş yani. Hem size hem arkadaşlarınıza çıksın. Bakalım şu aldık orayı. Onu öldürdük. Bakın. Tamam. Oh. Yan ya. Çok pardon. Hop, ayı vurdu bir kere. Belki bir gol atabilir. Bakalım atamadı ama olsun. Şimdi şundan şunu bir öldürelim. Hayır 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 hayır. Çok iyi ya, çok iyi. Sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. 4, 3, 2, 1 ve boom. Çok iyi, çok iyi. Azıcık geriden saydım ama. Yani bu videoda ses kayması yok, merak etmeyin. Azıcık geriden saydım ama yıldız oyuncu olmuşuz bu arada. Tamam, videoyu kapatayım o zaman arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Kuzey'in de dediği gibi. Kulübümüze katılın. Adı Beta. 324.984 kupayız. Challenge Man resmi YouTube kulübüdür. Herkes katılsın, kulübümüzü en iyi yerlere taşıyalım dedim. Arkadaşlar bu kulübe katılın. Kendi aramızda maçlar yapıyoruz. Aynı şekilde maçları kazananlara işte öyle ödüller tarzı şeyler oluyor. Nita ile oynama videosu da bu şekilde. Tekrardan size sıralayayım neler yapacağınızı. Nita ile arkadaşlar yakından vurmaya çalışacağız. Ayısını rakiplerin üzerine atacağız. Aksesuarı varsa rakiplerimizin üstünde kullanacağız aksesuarını. Yıldız gücü de büyük ihtimal hiper ayı saldırısı daha iyi. Rakiplerine daha hızlı vuruyor diye. Daha hızlı vurduğu için daha güzel bir yıldız gücüdür. Onu alabiliyorsanız almanızı veya ikisi de varsa onu kullanmanızı tercih ederim. Daha iyi olur. Ayısı da bu şekilde. Yani ayısı da bu şekilde. Pandası da bu şekilde. Kulübümüze tekrardan katılın. Çekilişe katılın. 1000 abone olduğumuzda çekilişten 2 tane hesap vereceğim. Çok mükemmel hesaplar ve bir sürü mega kutu kodları da yani Brawl Pass vereceğim size. Bir hesabınıza kod vereceğim. Kod şeklinde olacak bunlar. Buradan da Brawl Pass'tan 50'de tekrardan mega kutumuzu açacağız. Like atın, abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Özellikle abone olun, like atın ve yorum atın. Çünkü 1000 abone olalım. Çekiliş mükemmel ötesi olacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ekranda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kulübümüze katılın. 1000 abonede çekilişe de katılın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun, like atın. Hoşça kalın. Bay bay.